Göklerin beyaz ve kızıl süsü Kız kardeşimin gelinliği Şehidimin son örtüsü Işık ışık dalga dalga bayıl Senin destanını okudum Senin destanını yazacağım Sana benim gözümle ben uyanım, mezarını kazacağım Seni selamlamadan uçan kuşun Yuvasını bozacağım gölgende bana da bana da yer Sabah olmasın günler dolmasın ne çıkar? Yurda ay yıldızın ışığı yeter. Savaş bizi kaybalara götürdük gün. sındık. Dağlardan çöllere düştüğümüz gün. Gölgene sığındık. Ey şimdi süzgün Dağlarda dalgalı barışın güvercini savaşım kartalı yüksek yerlerde açan çiçeğim senin altında doğdu senin altında öleceğim tarihim şerefim şiirim her şeyim yer yüzünde yer ve yer. nereye dikilmek istersen söyle sen oraya dikilirim 23 Nisan kutlu olsun.